Savaşı sırasında yapılan aşağıdaki gizli anlaşmalardan hangisiyle İtalya ittifak grubundan ayrılıp itilaf grubuna geçmiştir? on numara bir soru. Şimdi dostlar, gizli anlaşmalarla beraber önce şunları da bir bakacağız. Direkt cevapla başlayalım çünkü A seçeneği zaten cevabınız. bin dokuz yüz on beş Londra Anlaşması. Şimdi arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı başladığında İtalya ittifak grubundaydı. Fakat itilaf devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya İtalya'ya dediler ki birader gel bizimle savaş. Hatta bunun karşılığında sana on iki ada, Rodos ve Antalya, yani Batı Anadolu'dan bazı topraklar verelim. on iki ada ve Rodos zaten geçici olarak Uşi Antlaşması ile İtalya'ya verilmişti ama geçici. Burada dediler ki daimi senin olacak, artı Batı Anadolu var. Bak İzmir değil, Antalya ve çevresi. İtalya'da bunları duyunca tamam dedi kardeş olur. Hemen Londra Antlaşması ile beraber saf değiştirdi. Çok güzel soru olur. Dikkat edin Londra Antlaşması'na. Diğerlerini hatırlayalım. Sykes-Picot Antlaşması İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı toprağı olan Orta Doğu'yu kendi aralarında paylaştıkları anlaşmadır. Hatta Sykes-Picot İngiltere ve Fransa'nın Dışişleri Bakanlarının isimleri, anlaşmanın ismi buradan geliyor. İstanbul ya da Boğazlar Anlaşması. Dostlar bu anlaşmayla beraber şöyle ki Rusya'ya Boğazlar ve çevresi verilecek. Buraya bir Rusya diye yazalım. Rusya böylece Boğazlar ve çevresine hakimiyet kurabilecek. Petrograd Protokolü ise yine Rusya'ya Doğu Karadeniz, bak Doğu Karadeniz ve Erzurum, Muş, Bitlis bölgelerinin verildiği bir anlaşmadır. Niye verdiler biliyor musunuz? Sykes-Picot'la Orta Doğu'yu paylaşınca İngiltere ve Fransa, Rusya dediler ki sen de bu durumu kabul et. Rusya da dedi ki kabul ederim ama yeni topraklar verin. Bunun üzerine de Petrograd Protokolü imzalanır. Böylece Rusya'ya Doğu Karadeniz'i verdiler. Geldik Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'na. Bu anlaşmada yine İtalya ile yapılan bir gizli anlaşmadır. İtalya'ya bu anlaşmayla beraber İzmir ve çevresi verilir. Bak buna dikkat et. Ya Saint-Jean-de-Maurienne'yi soracaklar eğer buradan bir soru gelecekse sınavda. İzmir ve çevresi hangi gizli anlaşmayla İtalya'ya verildi diye. Ya da neyi soracaklar size? Londra Anlaşması'nı, yani bu sorunun cevabını soracaklar. Bir de bak İzmir'i daha sonra kim işgal edecek? Burada İtalya'ya verilmesine rağmen Yunanistan işgal ediyor on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. ÖSYM şunu yapar. Der ki İzmir'in Yunanistan tarafından işgal edilmesi hangi gizli anlaşmaya aykırıdır? Cevabınız bu durumda yine ne olacak? Saint-Jean-de-Maurienne olacak dostlar. Ona aykırı davranacaklar.